Değerli hemşerilerim, hem ülkemiz hem de dünya için sıkıntılı süreçleri yaşadığımız, zorluklarla mücadele ettiğimiz 2020 yılında birçok ortak sevinçte buluşmanın mutluluğunu da yaşadık. Zorlu geçirdiğimiz süreç şehrimize hizmet noktasında bizim için hiçbir zaman bahane olmadı. Şimdi ise 2020'yi geride bırakıyor ve yepyeni bir yılı karşılıyoruz. Yeni bir yıl, yeni ümitler, yeni hedefler, yeni başlangıçlar demektir. Göreve geldiğimiz günden bugüne şehrimizi yeniden yapılandırmak, modern bir Niğde oluşturmak, gelecek nesillere gururla bırakabileceğimiz bir aydınlar şehri inşa etmek için canla başla çalışıyoruz. Gücümüze inanarak, karamsarlığa kapılmadan, çağdaş dünyayla bütünleşme yolunda yorulmadan ilerleyeceğiz. Hizmetlerimiz 2020 yılında olduğu gibi yine insan odaklı olacak. Adalet, şeffaflık ve dürüstlük düsturumuzdan asla ödün vermeyeceğiz. Bu düşüncelerle 2021 yılının başta hemşehrilerimize, ülkemize barış, sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.